Gaza ölmeyin ve hayatta kalın oyuncular. Oh be sonunda şu yükü de kırabildim ya. Öf. Mortis lütfen uzaklaş. Bırak da yükümü alıp gideyim buradan ya.
Öf Barley sen de amma uzattın be gel lan buraya. Oh be beleş bir yük ya. Of be.
Hoppala sen hayırdır kardeş? Hoppala yük de çok güzelmiş be. Oh iyi geldi ya. Neyse ben de gideyim bari.
La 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 la. Lan o da kim?
Koçum bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Ondan sonra. Hoppala hadi bakalım.
Merak etme içinden gelen bütün küfürleri söyleyebilirsin. Al sana. Hoppala hadi bakalım. Lan!
Dur yapma oğlum. O senin baban.
Ay ananın.
Ee şimdi sen naneyi yemedin mi? Oh be de benim sesime ne olmuş lan? Dur bir düzel.
Güzeldi ya. El Primo! Oh be yük sonunda. E sen bana vuracak mı? He?
Ben değil.
Hayırdır kardeş?
Yeter daha!
Abi selam.
Hı? Ananı siktir.
Hesaplaşma vakti geldi oyuncular.
İyi, salaklar birbirini yediler. Ha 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 ha. Ben de etrafa ulti atayım bari. El Primo?
Zahmet etmeseydin kardeşim ya. Sağ ol vallahi ya.
Aferin El Primo. Hayatta sen sadece kalabildin. Aferin.
Şu küçücük yükü de almaya gerek yok ya. Ben eve gideyim neyse.
Sence ben küçük müyüm lan? Ha? El Primo?
Yok abi ya ben sana ayıp etmek. Puh.
Şöyle adam ol işte biraz ya. Bak çok güzel oldum böyle.
Yok abi ya vallahi senin sayende. Allah razı olsun sen.
Ulan ama boş yaptınız siz de ya. Yok olun lan.
Hayırdır oğlum sen?
Hayırsa hayırdır lan. Hayırdır lan bir şey mi demiştin lan?
Abi ben sana yapar mıyım şey ya?
Hey sen sen de kanala abone olup like atmazsan senin de sonun o küpçük gibi olur.